Evet, <clears throat> değerli arkadaşlar, yüksek lisans sınavı için ikinci videomu çekiyorum. Bu videonun konusu ekonomik büyüme ve kalkınma. Şimdi ekranı paylaşalım. Bakalım yapabilecek miyiz? Şöyle kontrol edelim. Şimdi birkaç dakika sürüyor bu iş. Ekranı paylaşıyorum. Evet, geldi galiba. Şimdi <clears throat> final sınavında iki soru soracağız demiştik. Cumartesi tabii onu sınavın yerini ve zamanını web sitesinden öğrenmişsinizdir. Önce ekonomik büyümeyle başlayalım. Ekonomik büyüme bir ülkenin belirli bir zaman diliminde, bu arada sesi ve görüntüyü de kontrol ediyorum, ürettiği mal ve hizmetlerin toplam değerindeki artış anlamına gelir. Şimdi genellikle gayri safi yurt içi hasıla öyle kısaltılmışı var. Ekonomik büyüme genellikle yıllık yüzde değişim oranı ile ifade edilir. Şimdi ekonomik büyümenin temel özellikleri var. Öncelikle kantitatif yani nicel bir kavramdır. Yani sayılarla ifade edilir. Sadece ekonomik faaliyetlerin çıktısındaki artışı ifade eder. Kısa vadeli etkiler nasıldır? Büyüme kısa vadede ekonomik performansı ölçer. Kaynak kullanımı daha fazla üretim için doğal kaynaklar, emek ve sermaye kullanımı artar. Yani üretim faktörleri. Ölçüm araçları nedir? Gayri safi yurt içi hasıla, kişi başına düşen gelir ve sektörel büyüme oranları burada temel göstergelerdir. Şimdi tabii genel ifadeler kullanıyoruz. Sermaye birikimi, tabii bu etkileyen faktörlerde fiziki ve beşeri sermaye yatırımları, beşeri yani insan sermayesi, teknolojik ilerleme, üretim süreçlerini daha verimli hale getiren yenilikler, iş gücü verimliliği, eğitim, sağlık ve iş gücünün etkin kullanımı. Şimdi doğal kaynaklar, ham madde ve enerji kaynaklarının bolluğu ve verimli kullanımı. Şimdi burada ekonomik büyümeye <clears throat> birkaç şekilde ulaşabiliyorduk. İşte harcamalar yoluyla, gelir yoluyla onlara bakarsınız. Çok detaylara girmeyeceğiz.
Şimdi ekonomik kalkınma kısmına bakalım. Ekonomik kalkınma bir ülkenin ekonomik büyümenin yanı sıra sosyal, kültürel ve yapısal dönüşümlerle daha sürdürülebilir ve kapsayıcı bir iyileşme göstermesidir. Kalkınma yaşam kalitesini artırmayı ve refahı yaygınlaştırmayı hedefler. Yani dersin bakış açısı büyüme ve kalkınma arasındaki aslında temel farkları incelemek. Şimdi temel özellikler nedir kalkınmanın? Kapsamlı ve kalitatif, niteliksel bir kavram. Sadece ekonomik değil, sosyal ve çevresel boyutları da içeriyor. Yaklaşık bir 40'tan fazla kriter vardır. Birkaç tanesini söylersem, yani bebek ölümleri oranı vardır. Hani doğumdan sonra binde kaç sağlıklı ilerliyor. İşte demografik özellikler var. Yaş, eğitim gibi. Böyle gidiyor. Sağlık, temiz içme suyuna ulaşma gibi gibi elektrik kullanım. Bunlar da sosyal ve çevresel boyutlar. Şimdi bu uzun vadeli bir süreç kalkınma. Ekonomik ve sosyal dönüşümler zaman alıyor. İşte burada gelir dağılımı ve eşitlik de önemli. Gelir adaletsizliğini azaltmaya yönelik adımlar içeriyor. Dünyada var gelir adaletsizliği. Bütün dünyayı ya da bütün kalkınmış ülkeleri, hani OECD ülkeleri ya da işte hangi sıralamayla yaparsanız yapın, hepsinde bir gelir adaletsizliği vardır. Dördüncü, sürdürülebilirlik. Çevresel kaynakların gelecek nesillere zarar vermeden kullanılması. Evet. Şimdi ekonomik kalkınmayı etkileyen birkaç faktör nedir? Eğitim ve sağlık tabii ki. Bu da insan sermayesinin geliştirilmesi, altyapı ve teknoloji, modern ulaşım, enerji ve iletişim ağlarının geliştirilmesi, kurumsal yapılar, hukuk yönetim, ekonomik politikaların etkinliği, sosyal politikalar, yoksullukla mücadele, sosyal güvenlik ve sağlık hizmetlerinin yaygınlaştırılması. Şimdi kısa bir özetin son kısmındayız. Ekonomik büyüme ve kalkınma arasındaki farklar. Şimdi kriter nedir? Nicel değişim ekonomik büyümede, nitel ve yapısal dönüşüm ekonomik kalkınmada. Kapsamda gayri safi yurt içi hasıla, kişi başı gelir, GİME gibi sayısal ifadeler. Kalkınma ise yaşam kalitesi, eşitlik, sürdürülebilirlik. Ekonomik büyüme kısa vadeli, hani bir sene içinde. Ekonomik kalkınma daha uzun, böyle hani strateji, 5 yıl, 10 yıl, 20 yıl gibi böyle uzun, daha uzun vizyon.
incelemesi, süreç. Şimdi hedef nedir? Ekonomik büyümede üretimi artırmak. Ekonomik kalkınmada ise refah ve sosyal iyileşme sağlamak. Şimdi sonuç kısmına bakarsak, ekonomik büyüme kalkınma için önemli bir araçtır. Ancak tek başına yeterli değildir. Kalkınmanın sağlanabilmesi için sosyal, çevresel ve kurumsal faktörlerin de dikkate alınması gerekir. Bu nedenle sürdürülebilir kalkınma politikaları hem ekonomik büyümeyi hem de sosyal refahı artırmayı hedeflemelidir. Bu da bu yeşil dönüşüm, işte yeşil enerji, temiz enerji, sürdürülebilir enerji, sıfır atık gibi kavramlar bu sürdürülebilirlik içine giriyor. Evet, bu kısım aynı. Şeyi bir daha yazmışız galiba. Tamam. Evet arkadaşlar, çok kısa bir video oldu. Zaten amaç o. Belli bir özet çıkarmak. Buradan siz genişletirsiniz. Farklı kaynaklardan plan yaparsınız. İki gününüz var. Böyle final sorularına hazırlık yapın. Bir günde 5 sınava falan gireceksiniz. Ona göre her derse olduğu gibi bu derse de hazırlıklarınızı yapıyorsunuz. Eğer sorunuz varsa e-postayla soruyu iletebilirsiniz. Şimdi eğer canlı yayına katılsaydınız soru sorabilirdiniz. Evet, kısa bir video olsun. Zaten yüksek lisansın amacı daha önceki yayında da söylediğim gibi size bir altyapı oluşturmak. Siz araştırarak konuları kaynaklarla beraber genişleteceksiniz. Bu akşam bu kadar. Sınavda başarılar dilerim.